Biz iki dakikada yok oluyoruz, yok oluyoruz. Gençler yok oluyor. Yok oluyor. Olmasın Emin abi. Akşamları ölüyorum ben burada. Her yerim uyuşuyor abi bak. Her yerim uyuşuyor. Her yerimizi kesiyoruz. Kendimizi isyan yapıyoruz abi. İsyan yapıyoruz. Kendimize bize de yazdık. Bizi kurtarın abi bu hayattan. Başka bir şey demiyoruz size. Bizi kurtarın. Vallahi kurtarın bak. Yara bak. Hep yara, hep şişti, hep yara, hep. çorabımız yok, ayakkabımız yok. Okumak istiyoruz biz, ben ilkokul mezunu, okumak istiyoruz. Devletimizi, milletimizi, Atatürk'ümüzü, her şeyimizi öğrenmek istiyoruz biz. Bak abi, bak abi, bak abi. Sırtımıza biz çoğalalım, bak biraz milletin artıklarını topluyoruz, bak. Artıklarını topluyoruz, kağıt topluyoruz, şerefsizlik yapmıyoruz. İbnelik yapmıyoruz, kuşluk yapmıyoruz, karton topluyoruz, kağıt topluyoruz. Biz insanız ya. Kokuyor abi. Hep. Sineklere bak ya. Böcekler, akrepler hep bizi yiyorlar abi burada. Bizim böcekler, akrepler yiyorlar. Emin abi burada Bilen böcek, akrep var ya. Bizi yiyorlar, zehirliyorlar abi. Ben hep ısırıyorlar ya. Mesela tedavi olmak ister misin? Hemen. Tabii, tabii herkes. Değil mi Ahmet? Kiloluk bunlar. Hep tiner bu. Su değil bu. Bu tiner abi. Bunu çekiyoruz, bezlere döküyoruz. Bu insan tenine zarar. Bak abi dur gel. Bak. Bak tiner işte bu. Eritiyor bak. Çatır çatır. Bu Asit ya, bu tüpten daha tehlikeli ya. İki dakikada yok etti işte, bizi yok ediyor. Biz iki dakikada yok oluyoruz, yok oluyoruz. Gençler yok oluyor. Yok oluyor. Olmasın Emin abi. Olmasın abi, abiciğim, abi. olmayalım. Yok olmayalım, yok olmayalım. Bizi hayata, topluma kazandırın abi. Biz insanlık yapmak istiyoruz. İnsanlar bizle konuşmuyor. İnsanlar bizi dışlıyor. İnsanlar tinerci diyorlar, balici diyorlar, bizden uzak kaçıyorlar. Bizle kimse konuşmayınca da biz kötü yollara düşüyoruz abi. Kötü yollara düşüyoruz. Bak ne hallere geldik. Bu bizim mahvediyor. Biz perişan olduk abi. Vallahi perişan olduk. Bizi kurtarın. Allah aşkına yalvarıyoruz bizi kurtarın. Ne olursunuz bizi kurtarın abi. Ne olursunuz ya. Bizi... Merhaba Leydi Anlı felaket geri